Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mektup arkadaşıydı, şimdi ise cezaevinde. Hakkındaki suçlamalar da ciddi. Peki kim bu kişi? Şimdi bu kişinin adı Burak Soylu. bin dokuz yüz doksan dokuzda on bir yaşındayken Cumhurbaşkanı Erdoğan Pınarhisar cezaevindeydi. Ve Erdoğan'a bir mektup yazdı, duygularını ifade etti, hatta yanıt da aldı. Yıllar sonra iş insanı oldu. iki bin on dokuzda bu mektubu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hediye etti. Ama şimdi kendisi yasa dışı bahis soruşturmasından tutuklandı, mal varlığına da el konuldu. Hakkındaki suçlama suç gelirini aklama. Gel onu biraz daha yakından tanıyalım. Devletten milyarlık ihaleler aldı. iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri gezisine bile katıldı. Bir detay daha var. Burak Soylu Elazığlı olması nedeniyle eski bakan Mehmet Ağar ve ailesiyle de yakın. Hatta Ağar'ın oğlu eski A K P vekili Tolga Ağar da bunu doğruluyor. Bitmedi. Hatırlarsan Yelda Kaharman adlı bir gazeteci Elazığ'da yaşamını yitirmişti. Kaharman Kanal yirmi üç adlı bir televizyon kanalında çalışıyordu. Sedat Peker bu olayla ilgili Tolga Ağar'ı suçlamıştı. Ağar ise suçlamayı reddedip Peker'den şikayetçi olmuştu. İşte Burak Soylu o televizyon kanalının ortağıydı.